Konuşmaya geldik sanıyordum. Susuyorsun.
Söylemek istediğim o kadar çok şey var ki. Nereden başlasam, nasıl söylesem diye düşünüyordum.
Simay arıyor.
Açma. Sonra ararsın. Şimdi ben sana burada olmadığım bir yılda yaşadığım özlemi anlatsam, pişmanlığımı anlatsam, masal gibi gelecek sana. Gittin diyeceksin.
Öyle ama.
Keşke bunu değiştirebilsem. Keşke hafızandan o anıları silebilsem. Ama yapamam.
Bak. Dediğim şeye geliyoruz. Konuşacak bir şeyimiz yok.
Biliyorum. Ben bunu kendime defalarca söyledim. Bitti dedim. Bitti. Ama o imza için geldiğim gün, seni görmeden geçen o koca bir yılın ardından seni gördüğüm ilk an, işte o an anladım. Yıllar, yollar, şehirler, hatta ülkeler girse bile sen benim içimde asla bitmeyeceksin.
Sinan biz...
Evet biz
Biz olamıyoruz. Ya baksana geldiğinden beri beni sinirlendirmekten başka hiçbir şey yapmadın.
o
O ne Sinan? Ne?
düşündüm ki eğer öfkeni canlı tutabilirsem belki aşkımızı da yeniden canlandırabilirim.
Çok güzel. Sence işe yaradı mı bu taktik?
Yaradığı zamanlar oldu. Kabul et.
Aptalcaydı.
Peki, dönüp senden özür dileseydim ve gitmek zorunda olduğumu, Rüzgar'ın öleceğini söyleseydim, bana davranışların değişir miydi?
Hayır.
Bak, gördün mü? Demek ki sorun bende değil, sendeymiş. İşte bu bakış.
Ne var bakışımda?
Bana kızgınken böyle dimdik gözlerimin içine bakıyorsun. İşte ben de bu bakışı görmek için seni sinirlendiriyorum. Çünkü sadece bir an, tek bir an bile olsa gözünde, aklında ben olduğumu bileyim diye. Burada olmadığım bir yıl boyunca her gün ama her gün aynı sabah uyandım. Hani rüyadan uyanıp gerçeğe döndüğünde ve nerede olduğunu anlamaya çalıştığın o an var ya, işte o an. Hiçbir şey yapmadan yatakta öylece uzanıyordum. Tabii ki aklıma sen geliyordun. Acaba şimdi uyanmış mıdır? Bugün ne yapacak? Ne giyecek? Hep bunları düşünüyordum. Saçlarını mesela hep açık hayal ettim. Çünkü sen sadece ciddiyken ve telaşlıyken saçlarını toplarsın. Keyifliyken hep açık bırakırsın. Yüzünü hep gülümserken hatırladım. Hani o, o aslında gülmemen gerektiğinde ama kendini tutamadığında dudağın hafif kıvrılır. İşte bu gülüş.
Biliyor musun? Orada olduğum bir yıl içinde günde birkaç defa aklıma gelirdi. Derdim ki, kalk oğlum derdim Sinan, topla eşyalarını geri dön. Bir heves toparlanırdım. Yola çıkardım hemen. Yola çıktığımda cesaret toplamak için hep güzel anılarımızı düşünürdüm. Birlikte geçirdiğimiz güzel anılar. Ama biliyor musun? Bir kez bile, bir kez bile bu şehirden içeri giremedim. Her defasında daha çok canım acıyarak döndüm. Her seferinde daha fazla acı çekerek, daha fazla özleyerek. Gitmenin en zor kısmı ne biliyor musun? O ilk an. O anda anlıyorsun. Geri döndüğünde hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.
Peki sen kalmanın nasıl bir şey olduğunu biliyor musun?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.